Hem çok senin için.
Teşekkür ederim.
Zincir yağlamada kullanıyorsunuz bunu aynen.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sizin üretiminiz mi?
Üzerine çıkarıyorsun. Boşa dönüyor.
Ben de çok sıkıntı yaşıyorduk.
Sizde orta sehpa var.
Yok.
Sen de kaza yaptırır ya.
Var.
Ben Atina'da kaza yaptım.
Ay Allah esirgesin.
6 ay kamışla beslendim. Sıkıntılı yani. Orta sehpaları sonradan takılıyor. Kullanmayın yani. Üzerine çıkarın. Boşa döner.
Evet.
Kafanıza göre zincir bakımı yapabilirsiniz.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şu anda memleketim Mucur'dayız. Buradaki insanlar çok misafirperver olduğu gibi aynı zamanda memleketlisi olduğunu duyunca hemen bize kendi üretimi olan zincir yağlama için işi kolaylaştıran bir aparat hediye etti. Denediğimiz zaman sizlerle de paylaşırız. Kendisi de motorcuymuş zaten. Orta sehpadan dolayı bir kaza yapmış Atina'da. O yüzden de böyle bir aparat geliştirmiş.